Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyicilerimiz, Allah nasip ederse bugün 10. cüzün özetiyle program serilerimize devam edeceğiz. Allah-u Teala'nın bize Kur'an-ı Kerim'de vermiş olduğu mesajları anlamaya ve kavramaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'in 10. cüzü Enfal suresinin 41. ayetiyle başlayıp Tövbe suresinin 93. ayetiyle son buluyor. Allah-u Teala genel hatlarıyla bu surelerde bize şunları söylüyor. Enfal suresinin 45. ayetinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ey inanıp güvenenler! Bir birlikle karşı karşıya gelince direnin ve Allah'ı savaş ve mücadele ile ilgili emirlerini çokça hatırlayın ki başarıya ulaşasınız. Biliyorsunuz İslam dininde savaş çapulculuk olsun diye, yalan, talan için, yeraltı yerüstü zenginliklerini sömürmek için yapılmaz. Zalimlerle mücadele etmek adına yapılır. Burada Allah-u Teala savaş hukuku ile ilgili koymuş olduğu emir ve yasakların hatırlanmasını istiyor. Ancak bu şartlarda başarıya ulaşabileceğimizi söylüyor. Enfal suresinin 53. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Bir topluluk kendi özünü değiştirmezse Allah ona verdiği nimeti değiştirmez. Allah dinler ve bilir. Yani buradan anlıyoruz ki elimizde olan nimetleri, elimizde olan imkanları Allah rızası için değerlendirirsek Allah-u Teala bunları almaz, yerine daha yenilerini, daha güzellerini, daha fazlasını koyar. Ama kişi kendi elindeki imkanları kötü değerlendirirse, kötü kullanırsa elbette ki Allah da vermiş olduğu imkanları geriye alır. Enfal suresinin 55. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Allah katında canlıların en kötüsü ayetleri görmezlikten gelenlerdir, kafirlerdir. Çünkü onlar inanıp güvenmezler. Allah katında canlıların en kötüsünün kafirler olmasının nedeni şudur. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın emir ve yasakları insan fıtratına, insan doğasına en uygun olandır. Bunları inkar edenler, üzerlerini örtenler insanları hidayetten ve kurtuluştan mahrum bıraktıkları için kendileri de en kötü, en şerir varlıklar durumuna düşerler. Bu surenin 67 ve 68. ayetinde Allah-u Teala bizim bir ezberimizi bozuyor açıkçası. Savaş alanında düşmanı etkisiz hale getirmedikçe hiçbir nebinin esir alma hakkı yoktur. Ey Müslümanlar, siz hemen elinize geçecek şeyleri istiyorsunuz. Allah ise sonrasını istiyor. Üstün olan ve doğru karar veren Allah'tır. Rumların Perslere galip geleceği gün sizi sevindireceğine dair Allah'ın yazılı bir kararı olmasaydı aldığınız esirlerden dolayı kesinlikle size bir azap dokunurdu. Mahrumiyet cezasına çarptırılırdınız. Aldığınız ganimetleri helal hoş olarak yiyebilirsiniz. Allah'tan çekinerek korkun, Allah bağışlar, ikramı boldur. Arkadaşlar bu ayet-i kerimede Allah-u Teala Muhammed Aleyhisselam'ın ve ashab-ı kiramın yapmış olduğu yanlışa dikkat çekerek eğer Allah'tan daha önce bir söz verilmiş olmasaydı Allah'ın gazabına uğrardınız, Allah sizi azap tattırırdı diye Allah-u Teala uyarmaktadır. Buradan anlıyoruz ki sahabe-i kiram ve Resulullah günahsız, hatasız, yanılgısız değilmiş. Onların da yapmış olduğu hatalar Kur'an-ı Kerim'de kayıtlıymış.
Aynı surenin 70. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ey Nebi! Elinizdeki esirlere de ki Allah kalplerinizde bir hayır olduğunu bilse sizden alınanlardan daha hayırlısını verir ve sizi bağışlar, durumunuzu düzeltir. Allah bağışlar, ikramlarda bulunur. Arkadaşlar bu ayet-i kerime şu açıdan önemli. Allah-u Teala tövbe ettikleri takdirde kafirlerin bütün günahlarını bağışlayacağından bahsediyor. Yani kişi tövbe ile bütün geçmişinde yapmış olduğu günahlardan kurtulur. Kafir affederse Müslüman günahkar tabii ki de affedilmeye daha layıktır. Aynı surenin 74. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. İnanıp güvenerek hicret eden ve Allah yolunda mücadele, cihat edenler ile bunları barındırıp yardım edenler ensar var ya, işte onlar gerçek müminlerdir. Bakın gerçek müminin tanımını yapıyor Allah-u Teala. Allah'a güveniyor, Allah yolunda hicret ediyor. Yani Allah rızası için haramlardan farzlara ve helallere hicret ediyor. İşte ne bileyim içinde bulunduğu ülkede Allah'ın emir ve yasaklarını uygulayamıyorsa uygulayabileceği bir yere hicret ediyor. Sizinle beraber mücadele edenler de sizdendir. Kendisine hicrete gelenlere yardım ediyor. İşte Allah buyuruyor ki gerçek müminler onlardır. Onlar için bol bir rızık ve bağışlama vardır. Bu surenin 75. ayetinde, bir sonraki ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Bundan sonra inanıp güvenen, hicret eden ve sizinle beraber mücadele edenler de sizdendir. Allah'ın kitabına göre yakın akrabalarından birinin diğerine önceliği vardır. Demek ki yakın akrabalar Allah-u Teala tarafından öncelenmiştir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in bir başka ayetinde Allah-u Teala buyuruyor ki en önce yakındakileri uyar. Demek ki elimizdeki imkanlardan, tebliğ nimet, özellikle tebliğden ilk önce kendi akrabalarımızdan, kendi çevremizden başlamamız gerekiyormuş. Bu okuduğumuz ayet Enfal suresinin son ayetiydi. Şimdi Tevbe suresinin ilk ayetlerine bakalım. Şöyle buyuruyor Allah-u Teala: Anlaşma yaptığınız müşriklere Allah ve elçisinden ilişkiyi kesme duyurusudur. Bu topraklarda 4 ay daha dolaşın. Bilin ki Allah'ı çaresiz bırakamazsınız. Ama Allah ayetleri görmezlikten gelenleri, kafirleri rezil eder. Bu ayet-i kerimede Allah-u Teala kafirleri yapmış olduğu anlaşmaların sonuna geldiklerini söylüyor. Neden? Bunda bir nedeni olmalı. Neden Allah-u Teala bir ultimatomla yapılan anlaşmayı kesiyor? Bakın neymiş. 4 ay çıkınca o müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün. Onları 4 yasak ay çıkınca o müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün. Onları yakalayın, onları kuşatın, onlar için her gözetleme yerinde oturun ama dönüş yapar, tövbe ederler. Namaz kılarlar ve zekat verirlerse yollarını ayırın. Çünkü Allah bağışlar, ikramı boldur. O müşriklerden biri senden güvence isterse ona güvence ver ki Allah'ın sözünü dinlesin. Sonra onu kendi güvenli bölgesine ulaştır. Böyle yap. Çünkü onlar bilgisiz bir topluluktur. Mescid-i Haram yanında anlaşma yaptıklarınız hariç Allah katında ve elçisi katında o müşrikler lehine verilmiş bir söz nasıl olabilir? Bunlar size karşı doğru davrandıkça siz de onlara karşı doğru davranın. Allah kendisinden çekinerek korunanları sever. Ayetlerde dikkat ederseniz Öldürün diye başladı. Sonra sizin onları kendi bölgelerine güvende ulaştırın diye devam etti. Daha sonra onlar anlaşmaya sadık kalırsa siz de sadık kalın diye ayet-i kerimeleri noktaladı. Buradan anlıyoruz ki Allah-u Teala müşrikleri çeşitli kategorilere ayırıyor. Bizimle savaşanlar var, dostça geçinmek isteyenler var, İslam'ı tanımak isteyenler var. Yani ülkemize savaşmak için gelen düşman askeriyle aynı ülkenin bir vatandaşı turist olarak gelirse nasıl ki ikisinin konumu farklıysa Müslümanlarla savaşmak isteyenlerle Müslümanları tanımak isteyenlerin konumu da aynı değildir. Bu ayet-i kerimede Allah-u Teala'nın yakaladığınız yerde öldürün emrinin kimler için geçerli olduğunu bu surenin 13. ve 14. ayetlerinden anlıyoruz. Bakın ne diyor Allah? Antlarını bozan ve elçiyi yurdundan çıkarmaya kararlı olan bir toplulukla savaşmayacak mısınız? Halbuki sizden önce savaşı başlatan onlardır. Yoksa onlardan korkuyor musunuz? İnanıp güvenmiş kimseler iseniz bilin ki Allah kendisinden korkmanıza daha layıktır. Onlarla savaşın ki sizin ellerinizle Allah onlara azap etsin, onları parçalasın, size zafer versin ve inanıp güvenen topluluğun içi rahatlasın. Bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki bizim savaştığımız kimseler aslında bize savaş açanlardır. Yani yukarıda bulduğunuz yerde öldürün dediği insanlar durup dururken Müslümanlara savaş açan, artık İslam toplumu için sadece akidevi bir polemik olmanın ötesinde, yani karşılıklı tartışma yapanların ötesinde karşılıklı savaşmaya çeviren işi bu tipler vardır. Dolayısıyla özetleyecek olursak savaşı başlatan, durup dururken Müslümanlara saldıran kişi Allah-u Teala'nın öldürün emrinin muhatabı olur. Tövbe suresinin 23 ve 24. ayetlerinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Bu arada şunu söyleyelim. Bu sure tamamen cihat ahkamıyla alakalı. Yani münafıklardan falan bahsediyorum. Hep cihat bağlamında geliyor. Tövbe ve Enfal sureleri dikkatlice okunduğu zaman İslam savaş hukukunun temellerinin atıldığı görülür. Tövbe suresinin 23. ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Ey inanıp güvenenler! Ayetleri görmezlikten gelmeyi, kafirliği inanıp güvenmeye, imanı tercih ediyorlarsa babanızı ve kardeşlerinizi yakın dost veli edinmeyin. Kim onları dost edinirse onlar kendilerine yazık etmiş olurlar. Bu ayet-i kerimeden şunu anlıyoruz. Bizim en yakın olan babalarımız, kardeşlerimiz, annelerimiz eğer Allah'a karşı küfrediyorlarsa onları kendi üzerimize yönetici, otorite edinemeyiz. Kur'an-ı Kerim'e rağmen yapmış olduğu eylemleri sahiplenip sevemeyiz. Kur'an-ı Kerim'e aykırı görüş ve düşüncelerini benimseyip savunamayız. Sonra şöyle diyor Allah, de ki atalarınız, çocuklarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, mensup olduğunuz topluluk, elden ettiğiniz mallar, durgunlaşmasından korktuğunuz ticaret ve beğendiğiniz evler eğer size Allah'tan, elçisinden ve onun yolunda mücadele, cihat etmekten daha sevimli geliyorsa bekleyin Allah'ın emri, Gelinceye kadar Allah yoldan çıkan fasıklar topluluğunu doğru yola iletmez. Buradan anlıyoruz ki bizim için en değerli olan şeyler nelerdir? Anne, işte kardeşlerimiz, babalarımız, mallarımız, mülkümüz, taşınır taşınmaz emlakımız, şunlar bunlar. Bunları elbette ki seveceğiz. Bunlar elbette ki bize lazım. Ait olduğumuz kurum, aşiret, bunlar elbette ki önemlidir. Ama hiçbirisi Allah ve Resulü yolunda cihat etmekten daha önemli olamaz, olmamalıdır. İslami kimliğimizi muhafaza ve müdafaa etme ve tebliğ etme yolunda efendim benim işlerim aksar, ben şimdi bunlarla uğraşamam. Efendim benim ya şimdi ben orada Kur'an-ı Kerim ayetini okursam bu adam benim babamın, abimin, kardeşimin arkadaşıdır, ayıp olur bilmem ne gibi böyle bir zihniyet insanı fıska götürür, Allah korusun. Böyle bir anlayıştan uzak durmamız gerekir. Tövbe suresinin 29. ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Kendilerine kitap verilmiş kimselerden Allah'a ve ahiret gününe inanıp güvenmeyen, Allah'ın yani onun kitabını haram saydığını haram saymayan ve doğru dini din edinmeyen kimselerle küçülüp o cezayı elleriyle verilecek hale gelinceye kadar savaşın. Bu ayet-i kerimeyi İslam karşıtları genelde bizim için kullanırlar. Yani genelde değil ki hep kullanırlar. Çünkü diyorlar ki biz Allah'a ve ahiret gününe inanmıyoruz. Efendim Allah'ın kitabında haram kıldıklarını da haram kılmıyoruz. Siz bizi öldürmek istiyorsunuz. Demek ki İslam dini vahşet dinidir. Halbuki arkadaşlar burada Allahu Teala şöyle buyuruyor. Bu ayeti kerimeyi bağlamıyla okuyalım. Ankebut suresinin 46. ayetini açarsanız kendilerine kitap verilenlerle en güzel yoldan mücadele edin. İllellezîne zalemu minhum. Onlardan zulmedenler hariç. İşte bu hariç tutulan kesimle alakalıdır. Yani bir kimse efendim Allah'a ve ahiret gününe iman etmediği için ya da Kur'an-ı Kerim'in emir ve yasaklarına itaat etmediği için değil. Kur'an-ı Kerim'e inanan Müslümanlarla savaştığı için savaşırız. Bunu da açılımını Ankebut suresinin 46. ayetine yapıyoruz. Yine ehli kitapla ilişkiyi anlatan bir ayet. Allah-u Teala orada buyuruyor ki içlerinden zulmedenler hariç onlara iyi davranın. Zulmeden yaptığı zulüm ne şekildeyse ona da o oranda cevap verilmelidir. Savaşsa savaş yapılır. Tövbe suresinin 31. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Bilginlerini ve din adamlarını Allah ile aralarına koyup Rab edindiler. Meryem oğlu İsa Mesih'i de öyle. Oysa onlara verilen emir sadece bir tek ilaha, Tanrı'ya kul olmalarıdır. Ondan başka ilah yoktur. Allah onların ortak koştuklarından uzaktır. Hepimizin tanıdığı bir ayet. Çok da işitmişizdir bu ayeti. Yahudi ve Hristiyanlar kendi din adamlarını nasıl ilahlaştırıyorlardı? Onların Allah-u Teala'nın koymuş olduğu emirlere muhalif emirlerini benimsiyorlardı. Allah-u Teala bir yasak koyuyor. O yasağın ya tersini söylüyor ya da kafasına göre başka bir yasak uyduruyor. Allah-u Teala bir şeyi serbest bırakıyor, o yasaklıyor ya da kafasına göre Allah'ın yasakladığı bir başka şeyi helal kılıyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de isim verilerek yasaklanan tek hayvan domuzdur. At yemek yasaktır, midye yemek yasaktır demek Kur'an-ı Kerim'e aykırıdır. Ehli kitabın alimleri bu yanlışı yaptıkları için ve halk da onlara tabi oldukları için şirke girmişlerdir. Ne yazık ki bu şirk çeşidi mezhepleri, imamları ilah edinme türünden Müslümanlar arasında bayağı bir yaygındır.
Tövbe suresinin 33. ayet, 34. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Bilginlerin ve din adamlarının birçoğu insanların mallarını haksız yere yer ve onları Allah yolundan engellerler. Altını ve gümüşü kasalarda saklayıp da Allah yolunda harcamayanları acıklı bir azap ile müjdele. Bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki din sömürüsü, din ticareti bizzat din adamları tarafından yapılmaktadır ve bu son derece yaygındır. Çünkü birçoğu diyor Allahu Teala. Ama burada şöyle bir itiraz gelebilir. Efendim burada Yahudi ve Hristiyan din adamlarından bahsediyor. Bunlardan bize ne? Bu itiraz yapamazsınız. Çünkü ayet ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diye başlıyor. Buradan anlıyoruz ki bu tehlike ve tehdit bizim için de söz konusu. Allahu Teala ayetin sonunda mallarını Allah yolunda harcamayanlar derken sadece onlardan bahsetmiyor. Bütün herkesten bahsediyor. Bu duruma düşen herkesin de akıbeti yine aynı olur. Bu surenin 60. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Zekatlar, sadakalar sadece fakirler, çaresizler, bu işte çalışanlar, yani zekat toplamakla uğraşanlar ve kalpleri ısındırılanlar içindir. Bir de esirler, borçlular, Allah yolunda çalışanlar ve yolda kalanlar uğrunda harcanır. Bunlar Allah tarafından farz kılınmıştır. Allah bilir, doğru karar verir. Bu ayet-i kerime zekat verecek sınıfları saydı. Hemen kısaca bir daha sayalım. Fakirler, çaresizler, zekat işinde çalışanlar, esirler, kalbi ısındırılanlar, borçlular, Allah yolunda çalışanlar ve bu yolda harcanır diyor. Bunlardan anlıyoruz ki bu sınıftaki insanlara zekat verilir. Tabi zekat çok önemli bir müessesedir. Efendim İslam ekonomisini ayakta tutan çok yoğun bir şekilde işlevi olan bir kurumdur. Bunu devlet eliyle yapılması, toplanması, verilmesi ve uygun yerlere dağıtılması ekonomiyi canlandırır, halkı fakirlikten kurtarır. Tövbe suresinin 64 ve 66. ayetleri arasında Allah-u Teala çok önemli bir konudan bahsediyor. Münafıklar, ikiyüzlüler içlerindekini kendilerine bildirecek bir surenin indirilmesinden endişe duyarlar. De ki siz hafife alın bakalım. Allah endişelendiğiniz şeyi ortaya koyacaktır. Ne yaptıklarını öğrenmek istersen dalıp gitmiş işte eğleniyoruz derler. De ki Allah'ın ayetleriyle mi yoksa elçisine mi hafife alıyorsunuz? Hani Allah'la elçisine dalga geçiyorlar. Ne yapıyorsun? Ya bir şaka yapıyorduk, kötü bir niyetimiz yok derler. Sakın bahane üretmeyin. İnanıp güvendikten sonra kafir oldunuz. İçinizden bir kısmını affetsek bile bir kesimi cezalandıracağız. Çünkü onlar suçludurlar. Burada tövbe etmeyenlerin cezalandırılacağından bahsediyor. Ayet-i kerimeden anlıyoruz ki bir kimse Allah ve Resulü ile alay etse, Kur'an'i değerlerle dalga geçse bu kimse küfre girer. Ben şaka yaptım, ben şunu yaptım mazeretleri kabul edilmez. Alay etmenin mazereti yoktur arkadaşlar.
Efendim senin falan falan akrabana işte ne bileyim şaka yollu küfür ettim, ciddi değildim. Biz nasıl bunu kabul etmezsek Allah da kendi ayetlerine alay edilmesini bu şekilde kabul etmiyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'le alay eden bir kimse istediği kadar Müslüman olduğunu söylesin, bu saatten sonra küfre girmiştir. Bu surenin 70. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Öncekilerin haberleri Nuh'un, Ad'ın, Semud'un, Semud halkının, İbrahim halkının, Medyenlilerin ve altı üstüne getirilmiş olan yerlerin haberleri size ulaşmadı mı? Elçileri onlara apaçık belgeler, mucizelerle gelmişti. Allah onlara yanlış yapmış değildir. Ama onlar yanlışı kendilerine yapmışlardır. Allah-u Teala burada geçmiş kavimlerin helakından da bahsediyor. Onları da bize hatırlatıyor. Bu surenin 80. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Bağışlanmaları için ister talepte bulun ister bulunma. Bağışlanmaları için 70 kere de yalvarsan Allah onları asla bağışlamayacaktır. Bu böyledir. Çünkü onlar Allah'ı ve elçisini görmezlikten gelmişler. Allah yoldan çıkan fasıklar topluluğunu yola getirmez. Burada mümin olarak ölmeyen insanların, bu dünyadan bilinçli bir şekilde küfür etmiş olarak ayrılanların Allah tarafından affedilmeyeceği, bunlar için Hz. Muhammed bile cenaze namazı kılsa, dua etse bunun da geçersiz olacağı açıkça belirtiliyor. Zaten surenin 84. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Onlardan ölen birine asla dua etme, cenaze namazı kılma, mezarı başında durma. Çünkü onlar Allah'ı ve elçisini göz ardı etmiş ve yoldan çıkarak fasık olarak ölmüşlerdir. Aziz dostlar, Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala pek çok emir ve yasaklar veriyor. Bunları da biz cüz cüz ana hatlarıyla incelemeye çalışıyoruz. Elbette ki bu çalışma burada yeterli değildir. İlginizi çeken yerleri, ilgili ayetlerin tefsirlerini danışarak, Kur'an-ı Kerim'de diğer ayetlerin bağlantılarını kurarak kendi araştırmanıza havale ediyoruz. Allah-u Teala vermiş olduğu mesajlara sadık kalarak ömür geçirmeyi ve bu şekilde dünyadan ayrılmayı hepimize nasip etsin. Şimdilik Allah'a emanet olun.